Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan.
Ben de Harun.
Bugün sizlere yani sözle söylenecek kadar değil, yani manyak bir sürprizimiz var arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar?
3, 2, 1. Baş.
Ve
Video dışında gece uyumadı Hasan abim bunu yaptı.
gördüğünüz gibi arkadaşlar Harun bizde kaldı. Bu üçüncü günü Harun'un ve yani dehşet uğraştık. 32 elmas, 5 zümrüt, 1 olta, 2 stick meşale, 30 pişmiş tavşan eti, 64 kırık taş yay, daha bir sürü şey. Bayağı bu 10 yani say say bitmez arkadaşlar. Çok uğraştık. Lavlar bulduk, kova yaptık. Zaten yani çok uğraştık. Örs yaptık. Örs zaten bizi bitirdi. 2 gün yani
Aslında o kadar zor değildi ki.
ya bence zordu. Full 64'lük ocaklar. Arkadaşlar bunları kesinlikle aklınıza gelmesin. Game Mode 1'i alıp da yapmadık. Arkadaşlar biz 2 gün uğraştık. Merdiveni yapmayı unutmuşuz video harici. Bari bu bölümde merdiveni yapalım. Yani 2 gün uğraştık arkadaşlar. 2 gün boyunca yapabildiğimiz şey bu. 10 numara şey yaptık.
Yani.
Bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Odunumuz var mı bizim? Yok. Stick yapalım. Yalnız arkadaşlar benim itemlerim vardı. Onları ben bilerek attım çöpe. Çünkü evet lava, en baştan başlayalım dedim.
Lava.
Ve tüm eşyalarımı yani işte yeni ev hani.
En baştan denilemez de. Arkadaşlar bu bölüm elmas set yapacağız.
Evet arkadaşlar, ardından dediği gibi Diamond Sets, Diamond Set'e girişiyoruz. Vay be. Lan daha 4. bölümden Diamond'a giriştik. Bu nasıl bir şans? Lan zümrüt bulduk, zümrüt.
Bu sırada arkadaşlar Hasan abim zümrüt bulmak için baya baya uzaklara gitti.
Yani kayboldum.
Bu biyomda çıkmıyor.
Kayboldum, şey yaptım. <laughs> Ya video harici yani.
Harita yaptı. Ondan sonra evi aradı.
Anlatmakla bitmez.
Yarım saat. Ondan sonra
Ya şey.
2,5 gün bununla uğraştım.
Abi bir dakika bir şey diyeceğim, lafını kestim.
Eşyaları topladı.
Bizim odun toplamadık mı lan biz?
Topladım.
E nerede?
Ananı. Almadın mı lan?
Ha şey yaptım ya.
Tamam.
Allah seni. Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? Ta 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 tam elmas zırh.
Deret derereren.
Dıt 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 dıt.
Bir tane blok. Yok ya, ne blok? Bir tane bot. Bir tane kafalık. Yani full diamond set dedikleri bu olsa gerek. Artık demirlere veda arıyoruz. Ve diamond'ımızı alıyoruz.
Hatta 8 tane de arttı lan.
Onlarla da kazmadır mazmadır o tür şeyleri yapabiliriz.
Kürek yapma ama ya. Kürek çok yani gereksiz.
Balta.
Kılıç yaptı.
Balta, bir de kılıç mı yapalım?
Anca yeter zaten kılıcı.
Kılıç mı?
Yalnız tam toplamışız lan. Değil mi? Kılıç yapmak için küreğe zaten gerek yoktu.
Arkadaşlar yani video harici söyleyemeyeceğim artık yani.
Baya baya.
Gece gece uyumadık. Gece yani sabah bir başladık.
Gel gel. Uyumadı desek daha doğru. Ben uyudum.
Yani sen bile mışıl mışıl uyuyordun, ben bunlarla uğraştım. Videoları montajladım.
Hatta artık halam dedi ki oğlum yat artık, gecenin körü oldu gecenin. Hatta artık neredeyse güneş doğacak. Gözünü seveyim yat artık biraz dedi. Aslında abim uğraştı yaptı.
Ve becerdi. Ve ta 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 tam karşınızda ev. Ben, lan ne yaptım ya ben?
<laughs> Hayır.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu seriyi sonlandırayım mı? Ne yapsam?
Yok.
Bitti. Daha ne yapabiliriz?
Ben de gideceğim daha.
End'e gideceğiz. Cehenneme gideceğiz. Doğru ya bak.
Bunları unuttum.
İstesek şimdi gideriz ki.
Yani.
Bir kova yaparız. Suyumuz da var, lavımız da var.
Ama portal çevresi sıkıntı.
Yo.
Yo, End'e gitmek için portal çevresi lazım ya o zaman. Bir de Enderman bulmak sıkıntı.
He, ben cehennemi diyorum.
Ha, cehennem kolay ya cehennem.
Cehennem kolay.
Bir tek lav ve
Hatta gel gidelim.
ciddi misin?
He, bu kadar basit. Demirimiz var mı? Demirimiz yok. Gidemeyiz.
<laughs>
Demir bulmamız gerekiyor. Kova yapmamız. Arkadaşlar bu bölümde ne yapsak ya bilemedim. Harun'a diyor Game biraz demir ay kova al diyor. Yok Haruncu bu Survival serisi.
Hileler kapalı.
Evet arkadaşlar.
Yani bir yalan söyleyeyim dedim.
Arkadaşlar.
Onu da yemedi ya.
Yine açtık, hepsini yaptık, kapattık. Çok öyle bir şey olmadı tabii.
Yani.
Ödüm koptu lan. Şu odunu görünce. Arkadaşlar geberiyorum. Şu an videoyu sonlandıracağım. Direkt gideceğim odaya oturacağım. 3 gündür sizle uğraşıyorum. Yeter artık. Bu nedir ya? Bu bölümde bari hayvana şey yapalım. Çit yapalım da.
Al. İlk tarlamız. <laughs>
Arkadaşlar bu sırada video dışında Hasan abim tarlayı da bitirmiş.
Evet. Şöyle göstereyim.
Helal olsun lan.
Yılmadı, üşenmedi. İlk tarlamız hala duruyor mu ki? Ana duruyor. <laughs> O da kalsın orada.
Ana olsun artık. Arkadaşlar bu sırada Hasan abim biraz toplamış ama yanlışlıkla itemları silmiş. Clear çekmiş. Değil mi Hasan abi?
Bilerek yaptım. Hepsini sıfırlamak için. Aha sana bedava tarla işte. Ne uğraşıyor?
Al sana bedava tarla.
Niye uğraşmışım ki? Aa bak. Tarla işte, etrafını döşedik. Arkadaşlar ne yapacağımızı bilemedim. Bir vlog mu çeksek, ne yapsak?
Vlog nasıl çekeceğiz bilmiyorum.
Telefondan. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta bu bölümde, bu bölümün adı Minecraft Survival bölüm 4 ya da 5 olmasın. Ne olsun? Çünkü bir şey yapmadığımız için.
Dünyanın en sürpriz bölümü. Sırf sürpriz.
Minecraft sürpriz bölüm.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu bölümün adı Minecraft sürpriz bölüm olsun. Videoyu sonlandırayım. Ve direkt vlog'a geçelim. Arkadaşlar bu videoları ben çekiyorum ama atmam biraz zaman alabilir, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırdım. Kendinize dikkat edin.